Şimdi geldik, iniyoruz ama diğer tren için koşmamız lazım.
Okay, koş.
Evet.
Ama şey bile gösteriyor hangisi dolu hangisi açık.
Ya. Elis benim tüm tuvaletlere bakıyor. <laughs> Şimdi ikinci trene bindik. Bir saat yolumuz var. Saat şu an 2:30, işte 3:30 gibi falan Venedik'te olacağız.
Yol çok zor geliyor şu an. Ya.
Ya o yüzden hiç dinlenmek yok. Venedik'i gezeceğiz.
Saat 9'dan çık.
Şimdi Venedik'e geldik. İneceğiz birazdan. İlk otele mi gidiyoruz?
Hı?
İlk otele mi gideceğiz?
Otelde iniyoruz.
Tamam.
6 dakikada.
Elis korkunç değil artık.
Her şey
Neyse arkadaşlar, şimdi trenden indik. Saat 3:30. Otele gideceğiz. Eşyalarımızı bırakabilirsek eşyalarımızı bırakacağız. Ne?
biraz erken geldik.
Evet, biraz erken geldik. 5 gibi geleceğiz demiştik. Ama ondan sonra gezeceğiz. Bir soracağız işte gidip otele. Ondan sonra da gezi turuna çıkacağız. Bakalım Elisa kolundan götürüyor bizi.
Hayır.
İnşallah bugün korkmazsın.
İnşallah korkmam.
İnşallah.
Bugün de korkarsam bu hayat benim için değil.
Ya. Bence değil. Ya. Demek ki ama onların şeyi öyleymiş yani. Otel mantıkları, kültürleri öyleymiş.
Şey yani biz biraz daha ucuza gidiyoruz ya.
Evet.
Hani daha pahalı otellere gidersen bu değil bu değil.
Otelin adı ne? Şimdi gideceğimizin sorun.
Otelin
Hı hı.
biraz daha pahalıya gidersen her yerde aynı oteller. Yani böyle büyük markalar her yerde aynı oluyor.
Anladım. Ama biz fakiriz. <laughs> Ya, o yüzden gidelim.
<laughs> Yok, ben aslında şey için baktım, böyle autentik küçük yerler için. Çünkü büyük daha ama hem de birazcık daha tatlı gibi düşündüm.
Ya zaten daha iyi bir gece kalıyoruz Elis. O kadar para vermeye gerek yok.
Ama tatlı değil, korkunç.
Ama gene orada kalacağız biliyorsun değil mi?
Autentik yerler çok korkunç.
<laughs> Neyse, otele gidince bir daha kamerayı açarım. Görüşürüz.
Evet dostlar.
Lambaları kapatalım. Elektrik Avrupa'da şimdi çok kötü.
Gidiyoruz. Ya Türkiye'de de çok kötü.
Yazık otele.
Hı?
Çok ağır. Çok ağır bir kapı.
Hadi gidelim. Arkadaşlar otelimiz bu. Ve gerçekten çok iyi.
Beğendim ya.
Ya burası.
Korkmam ben burada.
Hem de ya fiyatı da iyi bence.
Fiyatı çok güzeldi.
Evet. Yani fiyatı 52 euroydu. Değil mi?
Öyle bir şey. Evet.
Evet ve bence yani Türkiye için de iyi fiyatı Elisa. Bu arada.
Türkiye için mi?
Ya Türkiye parasına çevirince de iyi.
Ama o zaman Türkiye'de çok güzel, o parayı çok güzel otelde kalamaz mısın?
Hayır. Yani aşırı güzelde kalama.
Türkiye o kadar pahalandı mı?
Evet evet. Yani aşırı lüks bir otelde de kalamazsın o fiyata.
Yok, aşırı lüks demiyorum ama bundan güzel.
Ya bundan güzel otelde kalırsın evet.
He.
Hayır ya. Kişi başı 400 TL'ye geliyor Türkiye'de de.
Kişi başı mı ödüyorsunuz oteli?
Biz kişi başı ödüyoruz.
Oh wow. Ne farklı?
Yani iki kişi, yani şöyle düşün.
Yani oda için ödemiyorsun. Kişi başı kalmak için ödüyorsun. Biz burada oda için.
Evet yani iki kişiysen ben mesela Çeşme'de çok kötü bir otelde kaldım.
Hı hı.
200 liraydı zaten <laughs> bir geceliği.
O 20 euro. O iyi.
Ya iyi ama iyi.
16 euro <laughs> falan gibi bir şey yapıyor.
Ya Venedik'te 400 liraya kalıyorum öyle düşün.
Ama bir şey diyeceğim.
Hı.
Burada mesela bu oteli yalnız alırsak aynı fiyat. Yani kişi başı ödemiyoruz.
Aa, o kötü işte o zaman.
Yani bu oda mesela 3 kişilik ya. Biz 2 kişilik 3 kişi alırsak da.
Aha, 3 kişi alırsak da. Ya ama şöyle düşün. Kişi başı hesaplayınca ucuz yani.
Evet.
Yani 400-400.
Ondan işte şimdi yarısını sana vereceğim.
Çok iyi. Hayır.
Evet.
Bay bay arkadaşlar.
Bu kavgasını biraz sonra yiyelim.
Bay bay. Evet.
Sen
Biletleri aldık tekrardan. Treni bekliyoruz artık. Sevgili herkes. 3 tane metro kaçırdık, tren kaçırdık. Koştuk ve çok yorulduk. Sonunda üçüncüsüne yetiştik ama. Nasıl kaçırdık? Bir anda değiştiriyorlar gireceği yere. Yani biz bir de beklerken 3'e geliyor. 3'te beklerken 11'e geliyor falan. En sonuncuyu kaçırmadık. Ama çok yorulduk. Elis de <laughs> çok yoruldu. Şimdi gidince bir daha başlayacağım.
Ya video çekiyorum. Ne? Seni kaybetmem. Arada fotoğraf molası veriyoruz. <laughs> Ya. Ne ya?
Arkadaşlar hala inanamıyorum ya. Venedik'teyim.
Hi herkes.
Çok güzel fotoğraflar çekildim. Hepsini Instagram hesabımda <laughs> tabii ki de paylaşacağım. O yüzden Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın.
Beste ve ben aşık oluyoruz burada.
Ya.
Venedik.
Burada yaşayabilirim gerçekten.
Ya ben de. Oh my gosh.
Nardını çok beğenmiştim. Bu en beğendiğim ama.
İki, yani ama bundan sonra yani Hollanda'dan böyle bir şey bekleme. Hollanda'dan böyle bir şey yok.
Ya bundan sonra ben gidiyorum Türkiye'ye.
Yani bundan sonra aynı aşkı Hollanda'da bulmak istersen bulamazsın.
Ya burası çok güzel.
Onu bil. Bence ne yapalım biliyor musun? İki tane İtalyan kardeş bulalım.
Ve evlenelim.
Çünkü iki kardeş o zaman iki kardeşle evlendi. Aa, aa.
Aa. Ya gerçekten Venedik çok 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 güzelsin.
Çok güzel.
Orada durup bir ara sokak vardı. Orayı çektim. Ama gerçekten çekimler çok farklı. Gerçekten yani inanılmaz güzel. Keşke ya siz benim gözlerim olsaydınız ve şu an gördüğüm şeyleri görebilseydiniz. Ve şuradan güneş geliyor. O yüzden o tarafı hiç çekemedim. Ama gerçekten çok güzel. Küçük bir ada ve kanallar var her yerde.
Benim canım makarna istiyor.
Vav vav vav. Ya makarna da yerim yani.
Spagetti.
Ne ama vlog.
Oh fuck. <laughs> Ben
Ya sokakların hepsi böyle bu arada bakın. Ve burada hiç araba yok.
yok arabalar yok.
Var mı? Yok.
No. Ha, ondan motor şeyi vardı.
Evet.
Çünkü araba serbest değil.
Ya.
Burada yaşarken arabanı dışarıda koyuyorsun.
Ya zaten burada ne yapacak ki arabayı?
Yapamazsın çünkü yol yok. Yolun yerinde su var.
Ya zaten her yer çok yakın ya.
Burada şey bile suyla geliyor, ambulans falan.
Aa, o zaman kötü biraz.
Hı hı. Motorboat'la geliyor.
Ha.
Hollanda'da böyle bir yer var. Yani Hollanda'nın Venedik'i. Bu kadar güzel tabii ki değil. <laughs> Tabii ki. Ama orada da işte ambulans falan.
Şöyle geliyor.
Evet. İtalyanca bile konuşmuyorlardı.
Şimdi arkadaşlar makarnacı arıyoruz, geziyoruz, bulamadık. <laughs> Güzel bir yere oturduk ama orası çok içimize sinmediği için kalktık. Bakıyoruz, gidiyoruz.
Buraya doğru.
Aa evet, orada bak var bir şeyler. Bence bu sefer bulacağız, eminim.
Hı?
Gerçekten.
Çok iyi bir yer bulduk ya.
Sonunda bir yer bulduk. Ve oturuyoruz. İçeride birkaç kişi var ama dışarıda sadece biz oturuyoruz. <laughs>
Ama İtalyanlar için bu soğuk geliyor.
Ya soğuk geliyor. Makarna söyledik. Ben bolognese soslu söyledim. Elis sebzeli söyledi yani. Kusura
Ah, açamadım.
Ne?
Açamadım.
Aç, beğendin mi?
Su?
Ya hayır. Ya arkadaşlar. Burada son birkaç dakikamız, sonra
Duş.
gidiyoruz.
Sıcak duş.
Evet. Jacuzziye gireceğimizi sanmayın. Odamızdaki <laughs> küçük duşa gireceğiz.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu normal mı Türkiye'de?
Bu kaşık koyuyorlarsa ben bunu böyle yerim.
Kaşığı şey eline koy diye koyuyorlar. Peçetenin içine koy diye koyuyorlar.
Belki güzel.
Bu normal mı Türkiye'de?
Evet.
Ben Türkiye'yi çok seviyorum ama bu ne?
Ne var bunun?
Ya çorba gibi beste. Oh.
Afiyet olsun.
Olmaz öyle.
Yemin ediyorum arkadaşlar. Bunlar manyak ya. Gözünü seveyim.
Kaşığı orada koydu şey yemek.
Gözünü seveyim Türkiye. Yani.
Okay. Well, bye arkadaşlar.
Makarna yiyorum arkadaşlar. Makarna yiyorum. Elisa bana diyor ki ağzım battı. Evet normal yani. Silerim. Allah Allah, batar ağzım. Herkes bana gülermiş. Gülsün. Onlar kim ya?
Yardım ediyorum sana. Daha ne istiyorsun? Oh my gosh, bak kaşığı nasıl <laughs> kaşığı buraya koydum. <laughs> Çok tiksiniyorum şu an. Bye.
Arkadaşlar Yanımızda 4-6 tane çift var yaşlı. Türk çıktılar. Onların yanına gittim. Merhaba, ben de Türk'üm dedim ve onlar da çok tatlıydı.
Ama çok tatlıydı. Çok tatlıydı ama. Evet. Onlar şey dedi, bir şey olursa biz buradayız.
Evet, biz 3 gün buradayız. Hani bir şey olursa gelin dedi.
Öyle bir şey mi dedi? Aa, bak işte bunları bak Türklerden bunları seviyorum.
Ya şimdi dediler bir şeyler gelin size bir şeyler içirelim falan diye.
Türkleri bunu seviyorum. Tanımasam bile sadece Türk olduğun için aynı köyden gibi davranıyorlar.
Evet.
Gerçekten.
Ya şimdi de şey dediler.
Amcamız gibi konuştu bizimle.
Evet, şimdi şey dediler ya hadi gelin o bizimle oturun bir şeyler içelim. Ben dedim hani içiyoruz, teşekkür ederim.
Dedim hayır dedim, güzel eğlenelim.
Ya bir şeyler ısmarlayamasınlar.
Ha hayır ama gerçekten Hollandalılar böyle hayatta olamaz. Çok soğuk insanlar. Yani siz o kadar sıcaksınız ki şeysiniz.
Ve o kadar güzel bir otel kendilerine tutmuşlar ki burası çok pahalıdır değil mi?
Bilmem. O evet bence çünkü kanalın yanında yani.
Ya 3 gün buradalarmış. Yarın gelip bir gece.
Oh bekle.
Saat kaç Elis?
Ha.
9, 8. Ha, orada yazıyor. Arkadaşlar saat 9'u 8 geçiyor. Biz otele gidiyoruz. Gerçekten Venedik'te çok güzel bir zaman geçirdik. Çok eğlendim. Ve çok mutluydum. Venedik'i gerçekten beğendim. Ama bir günde bitiyor ya.
Ah burada herhalde.
Şimdi iniyoruz.
Ay sırt çantamız nerede diye
Otele. Ya ben de. <laughs> Sırt çantamız yoktu.
Grazie.
Bir şaşırdık çünkü sabahtan beri çantayla dolaşıyoruz.
Troveranno il treno regionale veloce 38
Şimdi ineceğiz.
Trenitalia per Trieste Centrale delle ore.
Şöyle. Arkadaşlar şimdi çıktık trenden. Otele doğru gidiyoruz. Ama burası Milano'dan daha kalabalık, daha hareketli. O yüzden korkmadım. Dışarı çıkınca daha karanlık olur diye bekliyordum. Değil. Ha, bunları da alabiliyorlar.
Evet.
Güzel. Bugün çok yorulduk. Gerçekten çok yorulduk. Ama çok değdi yani. Çok güzeldi. Değil mi Elis? Elis sevmemiş herhalde bugünü.
Yeah. Sorry, ne oldu?
<laughs> Diyorum ki bugün çok yorulduk.
Evet.
Ama çok güzeldi.
Ama ben de yani böyle aşık gibiyim yani. O kadar güzeldi.
Ya. Otele gidince size yine kamerayı açarım ama bir de belki otel turu yaparız. Sizi seviyorum. Bay bay.